Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Artık slime videolarıma bu kanalımdan devam edeceğim. Yepyeni slime videolarıyla karşınızda olacağım. Bugün de sizinle birlikte yeni kanalımızın ilk videosu şerefine pespembe bubblegum bir slime yapacağız. Pamuk şekeri renginde gerçekten çok güzel olacak. Ben pespembe slime'lara bayılıyorum arkadaşlar. Özellikle bubblegum olunca gerçekten çok güzel oluyor. Hadi o zaman hemen başlayalım. Umarım bu kanalımda çok daha büyük bir aile oluruz arkadaşlar. İlk olarak tabii ki tutkallarımı kasemin içine boşaltmakla başlayacağım. Bakalım yeni slime kanalımdaki yeni slime videolarımı beğenecek misiniz? Şöyle, ay tutkalın kapağı açılmıyor arkadaşlar. Hii. Aa, ne kadar sert bir kapak, kenara bırakalım. Şunu açmayı deneyelim. Heh. Bu hemen açıldı. Diğeri naz yaptı. Evet, şimdi şöyle şeffaf tutkalımı kasemin içine boşaltıyorum. Siz tabii ki istediğiniz renkte ve markada tutkal kullanabilirsiniz. Bence bu tutkalı değiştirelim arkadaşlar. Çünkü içimden bir ses asla açılmayacağını söylüyor. Başka bir tutkal aldım. Bu da hemen açıldı. Şöyle bunu da kasemin içine boşaltıyorum. Evet ve sırada tıraş köpüğü var. Tıraş köpüğümü de tutkalın üzerine ekliyorum. Arkadaşlar tıraş köpüğüm az mı kalmış? Hayır, ben kocaman pofuduk yapmak istiyordum. Güzelce de çalkaladım aslında. Neden böyle oldu? Neyse, yine de bence fazla döküldü. Şimdi bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Evet, şöyle güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi şu anki kıvamı gerçekten çok güzel. Adeta bir krem şantiye benziyor. Bubblegum slime yapımı çok kolay. Sonucunda da gerçekten çok güzel bir slime ortaya çıkıyor. Özellikle rengi beni benden alıyor arkadaşlar. Şimdi de ben isteğe bağlı olarak şöyle pembe renkli bir vücut losyonu eklemek istiyorum. Sizler de isterseniz ekleyebilirsiniz. Vücut losyonu da slime'ınızın elinize yapışmasını ve elinize çok daha hızlı bir şekilde alışmasını sağlıyor. Ayrıca dokusunu da gerçekten çok yumuşak yapıyor. O yüzden sizlerin de kullanmanızı öneririm. Bu vücut losyonumuz da pespembe. Pek bir renk vermeyecek ama yine de video konseptine uymuş oluyoruz. Evet. Şimdi sırada boya var arkadaşlar. En güzel kısım bubblegum slime yaptığımız için pembe renkli bir boya kullanacağım tabii ki de. Rengi biraz daha böyle mora yakın olabilir ama tıraş köpüğüyle karışınca gerçekten hiç de öyle bir renk olmayacak arkadaşlar. Aa, yoksa bu boyanın içinde de kalmadı mı? Arkadaşlar bunun içinde boya kalmamış. O yüzden elimde olan şöyle başka bir pembe boya var. Aslında bu da fosforlu pembe renginde ama birazcık eklersek belki kurtarabiliriz. Çünkü fosforlu pembe slime yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle kaşığımla sıyıracağım artık. Biraz gel zaten. Çok istemiyorum. Aa, gelmemiş. Şöyle arkadaşlar parmağımla dalıyorum. Şu kadarı bile yeterli. O kadar yoğun bir rengi var ki.
Biraz daha koyalım. Şöyle kenarlara sıyırıyorum ki oradan almak daha kolay olsun. Bakalım tam da istediğimiz pembelikte bir slime olacak mı? <gasps> Evet arkadaşlar, bakın hemen pembeleşmeye başladı. Şöyle kenarlardan da alalım. Arkadaşlar şu an o kadar tatlı bir pembe oldu ki. Şunun rengine bakın. Çok hafif bir pembe oldu. Ben bunu çok beğendim. Çok tatlı görünüyor. Sanırım biraz daha eklesek iyi olur arkadaşlar. Şöyle bu sefer direkt kaşıkla dalacağım. Ama bu sefer alıp çıkacağım. Heh, şu kadar bence. Aynen. Şimdi o pembelik olacak. Tamamdır. Arkadaşlar, şunun rengine bakın. Çok güzel oluyor. Çok beğendim. Rengi efsane güzel oldu arkadaşlar. Adeta pamuk şekeri renginde. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir an önce borakslı suyu ekleyip slime'ımla oynamak için sabırsızlanıyorum. Bubblegum slime yapıyoruz. Şimdi sırada borakslı suyumuz var. Artık ekleyebiliriz. Hadi bakalım. Hah. Umarım fazla koymamışımdır. Evet arkadaşlar, slime'ımız oluşmaya başladı. Oynamak için sabırsızlanıyorum. Hemen elime almak istiyorum arkadaşlar. Şimdiden bile kıvamı gerçekten çok güzel görünüyor. Evet arkadaşlar, slime'ım bu şekilde oldu. Ben gerçekten çok ama çok beğendim. En güzel bubblegum slime oldu diyebilirim. Gerçekten çok güzel çıkardığı sesler, görünüşü, rengi efsane arkadaşlar. Ben çok beğendim. Daha önce hiç bu kadar güzel bir slime yapmamıştım. Şuna bakar mısınız? O kadar güzel görünüyor ki hiç kopma yok. Sert bir doku yok. Gerçekten çok güzel bir slime oldu. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Hadi o zaman slime'ımızın seslerini dinleyelim.
Arkadaşlar bu slime o kadar güzel oldu ki 100 saat kesintisiz oynayabilirim. O kadar güzel sesler çıkartıyor ki gerçekten bence çok güzel bir bubblegum slime oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın tabii ki. Gerçekten çok güzel sesler çıkartıyor. Hem rengi hem dokusu hem çıkarttığı sesler, gerçekten her şey dört dörtlük muazzam bir slime. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni kanalımda kocaman bir aile olmak dileğiyle. Sizi çok seviyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.